Merhaba arkadaşlar. Bugünkü fen dersimize hoş geldiniz. Konumuz mevsimlerin oluşumu. İlk önce dünyanın şeklinden bahsedeceğiz. Dünyanın şekli kutuplardan hafifçe baskın, ekvatordan şişkin, kendine has bir şekle sahiptir. Biz buna geoid diyoruz. Bunun sonucunda dünyanın yarısı aydınlık, yarısı karanlık olur. Güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelirken kutuplara doğru eğik geliyor. Ekvator sıcak, kutuplar soğuk olur. Cisimlerin gölge boyu kutuplara doğru, kutup dediğimiz şuraları, kutuplara doğru uzak. Dünyanın hareketleri. Dünyanın iki tane hareketi vardır. Birincisi günlük eksen hareketi, ikincisi yıllık yörünge hareketi. Günlük eksen hareketinde dünya kendi etrafında dönüş hareketidir. Kendi etrafında döner. Yıllık hareketinde de dünyanın güneş etrafında dönüş hareketidir. Günlük hareket sonucunda gece ve gündüz oluşur. Günlük sıcaklık farkı vardır burada. Gün içinde cisimlerin gölge boyunun değişmesine sebep olur. Doğudan güneş daha erken görünür. Bu da yerel saat farkına sebep olur. Günlük sıcaklık farkları yerel rüzgarları meydana getirir. Yıllık hareket sonucunda da mevsimler oluşur. Yıllık sıcaklık farkı oluşur. Yıl içinde cisimlerin gölge boyunun değişmesine sebep olur. Güneşin doğuş ve batış saatiyle doğup battığı yerler değişir. Gece gündüz süreleri değişir. Kutuplarda 6 ay gece, 6 ay gündüz yaşanır. Şimdi eksen eğikliği dediğimiz şu şekilde durmasıdır. 23 derece 27 dakikalık bir şey. Dünyanın yörünge hareketi dediğimiz güneş dünyanın yörünge hareketinin görselidir bu. Ve bunun sonucunda da 4 tane önemli tarihimiz vardır. 21 Mart, 23 Eylül, 21 Haziran, 21 Aralık. Şimdi şu görselin üzerinden anlatacağım. Şurası kuzey yarımküre, burası güney yarımküredir. Biz kuzey yarımkürede bulunuyoruz. 21 Haziran'ı ele alalım. 21 Haziran'da kuzey yarımküreye güneş ışınları dik açıyla gelir. Ve güney yarımküreye de eğik açıyla gelir. Şurası daha geniştir, şurası daha diktir. Ve burada 21 Haziran'da kuzey yarımküreye güneş ışınları dik açıyla geldiği için burada yaz mevsimi başlangıcıdır. Güney yarımkürede de tam tersi kış mevsimi başlangıcıdır.
21 Aralık'ta şu taraftan bahsediyor. 21 Aralık'ta da kuzey yarımkürede geniş açıyla geldiği için kuzey yarımküreye güneş ışınları daha eğik, yani geniş açıyla geldiği için burada kış mevsimi yaşanır. Güney yarımkürede tam tersi yaz mevsimi yaşanır. 21 Mart ve 23 Eylül'de eksen eğikliği ortadan kalkar, gece gündüz süreleri eşitlenir. Dünya 3 Ocak'ta güneşe en yakın, 4 Temmuz'da en uzak konumdadır. Dünyanın güneşe olan uzaklığı mevsimlerin oluşumuna etkisi yoktur. Dünya yörüngesinin elips olması sonucunda yarım kürelerde mevsim sürelerinin farklı olmasına sebep olur. Yarınki dersimizde de iklim ve hava olaylarından bahsedeceğiz. Bugünlük dersimiz bu kadar.